Merhabalar sevgili koçlar. Efendim, Aralık ayını konuşuyoruz. Yılın son ayı, Aralık ayı. 2023'ü çok güzel bitiriyorsunuz. Bunu baştan söylemek isterim. Çok istekli, çok hareketli, önemli fırsatlar bu ay gelecek. Hani bekledik bekledik de hep Yasemin abla sonuna bırakıyorsun hep. Efendim işte son ayımı be, o buyurun işte son ayda geldi. Biraz sabırla, biraz efendim sükunetle her şey yolunu buluyor değerli dostlarım. Şimdi efendim Mars gezegeni Yay burcunda efendim seyrinde, Yay burcunda seyrinde ve size son derece iyi davranıyor bu Mars. Mars'ın ödüllerini biliyorsunuz. Mars'ın ödülleri var ve zararları ve efendim kötülükleri var. Burada size yaydan çok güzel haberler, çok güzel şanslar gönderiyor bu Mars gezegeni. Özellikle de Merkür'le birlikte çalışacak ve sizin neredeyse geleceğinizi teminat altına alabilecek güzel fırsatlar. Bu kadar güzel. Efendim Merkür de bu arada yine bu şeyi Güneş'le birlikte 3 hafta boyunca çok güzel destekliyor bu Mars'ı. Peki destekliyor bu Mars'ı, nasıl geliyor size? Sizi dinamik yapıyor, hayata bağlıyor, daha hızlı, daha neşeli, daha güzel ve çok önemli kararlar almanıza sebep oluyor. Bir şeyleri düzeltiyorsunuz hayatınızda. Dargın olduğunuzda barışıyorsunuz, işte sözlerinize çok dikkat ediyorsunuz. Eskiden yapmış olduğunuz hataları bir daha artık yapmama kararı alıyorsunuz. Efendim burada bazı ufak tefek olaylar niye çıkıyor biliyor musunuz? Plüton. Plüton Oğlak'ta ya. Plüton'la ilgili olan bazı şeyler var. Burada efendim bu Plüton da Merkür'le son derece uyumlu bu ay. Uyumlu olduğu için hani bir video yaptım ya, Aralık'tan önceki videom, son video. Hani önemli günleri söyledim Kasım ayındaki. Şimdi burada da bazı günler var yine. Plüton ters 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 ama bazı günler son derece uyumlu değerli dostlarım. Bu da şimdi çok uyumlu ve Hani Plüton yakar, yıkar, öldürür, hastalandırır, çökertir, yeni baştan yorulmamızı, çalışmamıza efendim sebep olur. Yok. Şimdi burada çok güzel kararlar alabilirsiniz. Plüton da burada yardımcınız. Hani o savaşçı size karşı birileri ters çıkarsa bile onlarla savaşmak üzere yolda. Efendim sağlığınız ayın son haftasında bazı tedaviye ihtiyaç duyabilirsiniz. Veya yaptığınız efendim şeylerden sonra, tahlillerden, testlerden sonra belki yeni bir spor dalı, yeni bir gıda işte efendim şeysi, yeni bir diyet, böyle bir şey. Ama üzücü bir şey var mı? Üzücü hiçbir şey yok. Bu ay koçların ayı diyebiliriz. Gerçekten çok güzel. Çünkü sizi destekleyen Mars dedik. Mars desteklediği zaman süper bir durum söz konusu. Efendim 12. evinizde biliyorsunuz Satürn retrodaydı. O retro da bitti. Şimdi daha 12. evdeki konuları daha açık göreceksiniz. Ama burada belli başlı düzeltmeniz gereken görünür ya da görünmez düşmanlarla ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Bunları düzeltmekte fayda var. Çok güzel başarılar var. Güzel başladığınız her şey başarıyla taçlanacak güzel dostlarım. Şimdi rakip var, rakip yok değil. Ama Venüs ve Neptün sizi çok dikkatli olmanıza, ve bazı sınırlar koymanız gerektiğine işaret ediyor. Sınırlar koyun. Yani nasılsa şansım güzel, nasılsa işte falanca benim arkamda, nasıl olsa şu, nasıl olsa bu deyip efendim hani hududunuz da içinde kalın. Hududunuzu geçmesin. Ne konuşmalar ne davranışlar, olur mu? Bu çok önemli. Çünkü burada ne oluyor? Yanlış davrandıktan sonra pişmanlık devreye giriyor. Çünkü biz olan şansımızı, olan fırsatları bozmuş oluyoruz. Boşuna yani fırsatları kaçırmayalım derim. Şimdi Venüs 4'üne kadar Terazi burcunda öyle şeylere ışık tutuyor ki sanki barışma, Ya da mesela karşı tarafa daha sakin davranma. Darıldınız diyelim, ayrıldınız sevgilinizden. Şimdi burada bazı fedakarlıklar yaparak mesela özür dileyebilirsiniz, barışmak istediğinizi söyleyebilirsiniz, güzel sözler. Hani Merkür de sizi destekliyor ya. Merkür de desteklediği için gerçekten süper bir durum söz konusu. Özellikle de duygusal anlamda. Ayın 5'inden itibaren Venüs Akrep'te. Şimdi burada özel bir görüntü veriyor. Çok dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle evliler. Bazı hesaplar geri dönebilir. Sizi tahrik eden insanlar, size gelecek yanlış laflar, sözler, dedikodular, bunlara aldırmayın. Ayrılığa gidecek kadar hassas bir durum. Şimdi duygusal anlamda eşler dedim ama duygusal dediğim zaman biliyorsunuz her zaman çok sevdiğiniz dostlarınız, arkadaşlarınız, ahbaplarınız, akrabalarınız, herkes olabilir duygusal anlamda. Lütfen tartışmamaya, kendinizi biraz sabır dedim ya, hani bir sınır koymanızda fayda var. Yaz da bitiyor. Yani işte söylediler bana alalım sana şey diye ama ben de almadım, istemedim de. Yelpaze. Neyse. Bu yazı böyle idare ettik. Ben böyle zengin oluyorum, böyle kartonlarla idare ederek. Efendim güzel dostlarım. Şimdi burada hepiniz limonlarımı soruyorsunuz. Limonları ön tarafa aldım. Biraz güneş görsünler diye sapsarı oldular. Bir dahaki videoda inşallah şey yapacağım. Görün. Yani koyacağım şeye. İç tarafa koyacağım. Efendim burada ne var biliyor musunuz? Müstesna bir karar. Bunu siz veriyorsunuz. Siz son derece böyle görsel olarak kendinizden emin, kendinize bakımlı, böyle bütün dikkatleri üstünüze çeken öyle bir durum söz konusu. Kendinizi olmadık bir macera içinde bulabilirsiniz. Olmadık bir mekanda bulabilirsiniz. Şimdi önemli bir tecrübe, önemli bir birliktelik, önemli bir aşk hikayesi. Yani ben derim ki bunları yaşamaya bakın. Hani ayrılığa, kavgaya, dövüşe, kıskançlığa yer vermeyin. Çünkü bütün bunları Mars size büyük bir enerji verirken bir de Merkür'le de birlikte çalıştığı için sözlerinizde bazı olumsuzluklar yaşanabilir değerli dostlarım. Dikkatli olun. Şimdi bazı koçlar bir kişiden ayrılmak zorunda kalabilir.
Ayrılmak zorunda. Yani güzel bir ilişkiydi, ama bitmesi gerekiyor. Şu veya bu sebeple diyelim ve burada duygusal hayatı sonlayalım. Gelelim günlere. İşler çok fazla. İlk günden itibaren böyle bir bazı sorumluluklar var. Bazı idareden sorumlu kişiler, idareden sorumlu, efendim genel müdür, işte efendim genel yönetmen, her neyse sizin işiniz. Cuma 1, Perşembe 7, Cumartesi 9 arası bazı sizi sıkacak, üzecek, sizinle uğraşacak kimseler yolunuza çıkabilir. Dikkatli olun. Ne dedik? Aldırmıyoruz. Kimseyi dinlemiyoruz dedik. Dinlemiyoruz ve etki altında da kalmıyoruz. Şimdi siz zaten alttan alırsanız, daha mülayim davranırsanız, mülayim dedikçe de aklıma Kemal Sunal geliyor. Mülayim davrandıkça efendim ne olur? Daha her şey süt liman olur. Pazartesi 4, şimdi 2 ile 4, 2, 3, 4. Cumartesi, pazar, pazartesi. Bunları değerlendirin. Bakın çok güzel 3 gün. Ama bu arada hani söylediğim günler arasında bu 3 gün çok güzel. Ama burada yine tahrik, söz, laf, dedikodu bunlar devam ediyor. Efendim sağlığınızla ilgili konuları 14'üne kadar halledin. Bir şeyi böyle açıkta bırakmayın güzel dostlarım, olur mu? Yani bilin ne olduğunu, ne ettiğini. Ben sizi korkutmak için söylemiyorum ama bilin yani. Şimdi burada ailevi sorunlar. Ailevi sorunlar gündemde ama şans size öyle bir güzel bir yol açıyor ki Güneş, Mars, Yay burcundan çok güzel fırsatlar sunuyor. Yani bu arada ailenizle de ilgilenme durumunda kalıyorsunuz ama çok da faydalı oluyorsunuz. Yani gökyüzü size gerçekten de bu ay yardımcı. Neptün Balık burcunda. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bir ticaret insanıysanız şayet sevgili Koç, sizin adınızı, soyadınızı, yaptığınız işlemi, her neyle meşgulseniz yani bir üretiminiz var. Neredeyse bütün dünyaya tanıtıyor. Olduğunuz ülkenin tamamı sizi tanıyor. Böyle bir durum söz konusu. O zaman ne yapıyoruz? Bugünlerde, bu söylediğim günlerde efendim Neptün her zaman yardımcı değil, bunu biliyorsunuz. Ama kendinizi genişletmek, işinizi, adınızı büyütmek ve duyurmak için çok önemli bir ay ve günler. Pazar 10, Burada sezgileri çok yüksek. Sezgiler yüksek ve size doğru yolu gösteriyor. Konuşmayın, susun. Pazar 10, pazartesi 11, çok güzel 2 gün. Hatta salı 12, hatta çarşamba 13. Bunlardan da faydalanın efendim. Gerçekten güzel günler bunlar. Şimdi sanki bir şeylerinizi böyle sıralıyorsunuz. Ve birileri de sizi alkışlıyor. Ne kadar tertiplisin, ne kadar doğru çalışıyorsun, ne kadar düzgün çalışıyorsun. Yani hep üstlerinizden, çevrenizden, hatta ve hatta rakiplerinizden çok güzel sözler duyacaksınız. Çok güzel kararlar vereceksiniz. Güçlü kararlar, efendim cesur kararlar. Salı 12, çarşamba 13. Ama bakın, sizi zorlayacak sürprizler önünüze çıkabilir. Perşembe 14, Cuma 15. Sakın ola ki üzülmeyin. Cumartesi 16. Her şey tekrar düzelecek. Yani şimdi bir yere başvurduk, bir şeyler oldu. Çok güzel her şey giderken birdenbire ters döndü işler. Aman karamsar olmayın. Çünkü ne dedik? Çok güzel tekrar dönecek ve hamaset, sonsuz kararlar dediğim gibi çok iyi. Bazı şeyler yolunda gitmese de sorunlar cumartesi, pazar hallolacak. Yani en güzel günler 16-17. Cumartesi, pazar. Şimdi ayın 18'inden sonra bazı kararlar, önemli kararlar. Sanki bir şeyleri yıkıyorsunuz. Artık ben bunları yıkmak zorundayım. Yani ben efendim şey yapamam. Bu engellere katlanamam gibi bir durum söz konusu. Peki 19-20 güzel günler, müstesna yazmışım. Önemli bir gelir kaynağı veya bir kazanç. Yani bir kazanç da olabilir, gelir kaynağı olabilecek bir durumda. Hani dedim ya, adınızı bütün <clears throat> her yere duyurabilecek şeyler söz konusu. İşte efendim şimdi burada adınızı duyuruyorsunuz, tamam güzel ama çok güzel de kazançlar elde ediyorsunuz. Değerli dostlarım, şimdi sevgili koçlar, hamaset sonsuz, Çok önemli gezegenler de sizi destekliyor. Pazartesi 25, Salı 26. Burada sükunet gerekli. Bazı kişiler, şimdi ne zamanki enerjimiz yüksek, işlerimiz yolunda, bazı efendim gizli saklı, hani unutmayın şimdi Satürn de sizin efendim 12. evinizde. 12. ev gizli düşmanlar, yani gizli düşmanlar yolda. Onlar gitmiş değil, kalkmış değil. Buna da dikkat edin. Hep dikkatli olun çıkana kadar oradan. Hani efendim işte böyle diyorlar, öyle diyorlar diyor bazıları. Hayır, 12. ev gizli düşman, gizemler, gizli düşmanlar, işinizi gücünüzü bozmak isteyen insanlar, hayatınızı bozmak için çıkardıkları dedikodular falan. Yani çevrenizi böyle şeyli tutun. İşte efendim siz de 27'sinden 30'una kadar, pazar 31, yeni bir şey ilan edeceksiniz. Ve bazı aynen de dediğim gibi bazı size engel koyan, sizi istemeyen veya efendim yolunuza efendim çomak sokan birilerine böyle bir şey yapacaksınız değerli dostlarım. Böyle bir açacaksınız. Koç biraz şeydir, heyecanlıdır, sıcaktır, ateşlidir. Ama ne dedik? Lütfen hani fazla yapmayalım. Yapalım ama fazla yapmayalım. Yani bir hududu olsun bir şeylerin. Olur mu? Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.